Ve Vodafone Park'ta Beşiktaş Karagümrük'ü 4-1 mağlup etti siyah beyazlar ve 3 hafta sonunda 7 puana yükselmiş oldular. Mükemmel bir hücum üstünlüğü, hücum seyir zevki izledik Beşiktaş'tan 90 dakika boyunca. Karagümrük ise zaten geçen haftayı bay geçmişti. Şu ana kadar 2 hafta sadece maç oynadılar ligde ve ikisinde toplam 8 gol yiyerek 0 puanda kaldı. Kırmızı siyahlılar. Hemen her iki takımın ilk 11'lerine, oradan da oyuna geçelim. Beşiktaş'ta sürpriz yok. Valerien Ismael'den dörtlü savunmanın önünde Berkay, Salih, Gedson üçlüsüyle başladı. Sağda Muleka, solda N'Koudou ve en önde Weghorst başladı. Beşiktaş'ta ilk 11'de, Karagümrük'te ise Pirlo'dan 4-3-3 düzeni gibi bir düzen diyebiliriz. Dörtlü savunmanın önünde Şükürov, Odzoev ve Levent üçlüsü. Sağda Ahmet Musa, solda Borini ve en önde Mbaye Diagne görev yaptı Karagümrük'te. Şimdi abi bugün özellikle ilk 60 dakika Ghezzal'dan yoksun bir Beşiktaş'ın oynayabileceği en iyi, en kusursuza yakın hücum oyununu izledik. Hem topa sahip olan Beşiktaş zaman zaman yüksek oynayıp dönenlere basabilen, dönen topları toplayıp tekrar tekrar hücum edebilen, hem enlemesine sahayı çok iyi genişleten, burada Rosier ile burada N'Koudou ile, yani Muleka'yı daha çok ikinci santrfor gibi Weghorst'un yanına sokup Salih'i de hemen arkalarına konumlandırıyor. Burada dönen toplarda bir daha topu alıp o pas becerisiyle tekrar oyunu kursun diye Valerien Ismael. Onların arkasında Gedson'la Berkay da süpürücü gibi oynuyorlar. Enlemesine açılan Karagümrük savunmasının bu hatlar arasındaki boşluklarını çok iyi değerlendirdiler. Ve abi özellikle N'Koudou herhalde bu sezon, yani 3 hafta itibariyle bir maçta bir oyuncunun çıkabileceği en yüksek seviyeye ulaştı diyebiliriz. Her açıdan Karagümrük savunmasını tarumar etti abi N'Koudou sol kenarda. Ya karşısındaki sol bek ki biraz başladı Karagümrük'te ilk 11'de. Abi 2-3-4 defa arka arkaya kovalamak zorunda kaldı ve sakatlanıp oyundan çıktı abi. Muhtemelen Adales'e atmıştır. Yani inanılmaz bir koridor dominasyonu N'Koudou'dan. Toplu, topsuz topu alıp taşıyor. Topla burada buluşup çok kısa mesafede olsa bile adamını eksiltiyor. Topsuz koşu atıp kendisine çizgiye topu açıp isteyip takımın öne çıkmasını sağlıyor. Yani bugün böyle bir iyi bir Nwakaeme falan tarzı bir şey izledik sahada. İnanılmaz da N'Koudou. Ama Beşiktaş'ın da hem sahada çok iyi pozisyon aldığını, hem top Karagümrük'teyken çok iyi baskı pres yaptığını, daha da önemlisi Ghezzal olmadığı için topa sahip olma oyununda biraz zorlanabileceğiniz fikriyle sahaya çıkmak doğru, mantıklı olan. Yani Ghezzal yokken rakip yarı sahada Beşiktaş topu tutmakta çok zorlanıyor. Doğru. O yüzden neyi oynayacaksınız? Direkt oyun oynayacaksınız. Burada bir tane pasör Salih. Diğer herkes tamamen fiziksel güç, dinamizm, baskı, rakibi döndürmeme, merkez orta sahada tekrar topu kazanıp tekrar hücum, tekrar kazanıp tekrar hücum fikriyle, mantığıyla oynayınca ve sahaya da çok iyi yayılınca Beşiktaş yani dümdüz etti desek yeridir Karagümrük'ü, özellikle ilk 60 dakika falan. Yani zaten 14. dakikada biraz şey sakatlandı, çıktı. Yerine Salih Dursun girdi. O da hiçbir şey gösteremedi. Hiçbir varlık gösteremedi.
Ardından önce Weghorst'un golü, nefis bir kafa golü. Yine hızlı bir atak. Buradan N'Koudou topu taşıdı taşıdı. Rosier'in önüne doğru bıraktı. Rosier'den nefis orta ve Weghorst'un golü. Rakip yarı sahada çok fazla oyalanacak fırsatınız yok abi. Normalde mutlaka büyük takımlar set oyunu oynamalıdır. Kesinlikle. Oynamak zorundadır hatta. Pas oyunu alışkanlığı olmak zorundadır ama biraz Karagümrük'ün de yapısıyla alakalı. Birazdan ona geleceğiz. Rakip yarı sahada çok vakit geçirmeden direkt atağı sonlandırmaya yönelik oynadı bugün Beşiktaş. Ve rakibe baktığımız zaman, Karagümrük'e baktığımız zaman en doğru kurguyla oynayıp maçı kopardı gitti Beşiktaş. Ardından 33'te Salih'in pası, nefis pası ve N'Koudou'nun golü. Şimdi 33 dakika böyle, ilk yarının tamamı böyle. Ama Karagümrük'le ilgili de şunu söylememiz lazım. Şimdi ligde hemen hemen 3 hafta bitti artık. Yarın bitiyor. Yani yarın da maçlar var ama önemli olan o değil. İstanbulspor, Kasımpaşa ve Karagümrük, yani 3 İstanbul takımı felaket durumda abi. Yani Kasımpaşa Fenerbahçe maçı için de bu geçerliydi ama Kasımpaşa hadi çok erken 10 kişi kaldı. Kasımpaşa diğer maçlarını da kaybetti zaten. Yani İstanbulspor'un da aynı şekilde bireysel oyuncu kalitesi çok kötü ama Karagümrük'ün mesela orta saha kurgusu iyi abi. Mesela ben Şükürov'u beğendim. Ozdoev önemli bir oyuncu. Levent çok katkı vermedi bugün ama mesela Jimmy Durmaz geldi. Şükürov Ozdoev ikilisini tamamlayabilecek bir oyuncu olduğunu gösterdi. Jimmy'yi zaten tanıyoruz. Solda Borini, sağda Ahmet Musa veya İtalya Ligi'nden kiralanan işte ikinci yarıda giren Ebrima Colley. Orta sahaya ekleyebileceğiniz yine Ricci ikinci yarıda dahil oldu. Ön tarafta da Diagne abi. Ya da Kazım Kazım. Ön taraf ve merkez orta saha kurgusu Karagümrük profilinde bir takım için gayet yeterliyken bu kadar kötü bir savunma hattı, yani yerleşik savunma, baskı, havadan, yerden. Abi Beşiktaşlı oyuncular bir ara özellikle ikinci yarının başında falan antrenmana çevirdiler ya. Her top N'Koudou'ya gidiyor. Buradan N'Koudou mesela içeriye orta yapıyor. Sonra tekrar alıyor 2 dakika sonra. Soluna taşıyıp içeriye pas çıkarıyor. Bu sefer terse atıyorlar topu. Rosier ve Weghorst da orta yapıyor. Hani antrenmanda Beşiktaş boş sahaya hücum ediyormuş gibi. Set çalışıyormuş gibiydi yani. İnanılır gibi değil arka dörtlünün dağınıklığı, beklerin arkası bomboş ya, bomboş. N'Koudou Beşiktaş'ın genç takımıyla falan antrenmanda yaptığı maçlarda belki yapıyorlarsa daha çok zorlanıyordur abi. Ya olacak iş değil yani. Beşiktaş çok doğru işledi ama öyle bir maden ki hani işlemeden de duramazsın yani Karagümrük savunması. Faul bile yapamıyorlar yerleşik savunmada. Hatların arası kopuk, savunma enlemesine açık, bu koridorlar işte half space dediğimiz boşluklar açık. Orta sahada Şükürov'la Ozdoev hakikaten bireysel olarak iyi oynadılar ama kurgu o kadar bozuk, o kadar dağınık yerleşim hataları var ki, o kadar tarif edilmez pozisyon hataları var ki karşınıza da Beşiktaş olunca eksik bile olsa mahveder abi sizi. Böyle bir takımın Süper Lig'de maç kazanması dahi zor. İki maçta 8 gol yiyerek kaybetti toplam Karagümrük.
Aynı şekilde Kasımpaşa, aynı şekilde İstanbulspor. Çok yetersiz 3 takım abi. Bunlar ilk 3 hafta itibariyle hemen öne çıktılar zaten. Ve abi ikinci yarıda Masuaku'nun kornerinde gene üst üste kornerler. Beşiktaş o kadar rahat hareket ediyor ki Muleka'dan çok iyi bir ön direk koşusu ve gol. Kornerleri de savunamıyor. Karagümrük kornerlerde de çok yanlış yerleşti. Daha ilk yarıda 3 tane direkten dönen top var abi. Zaten ikinci gol tam komedi. Yani Beşiktaş geldi hızlı atakta durdu burada. Salih topu aldı. İlk anda gelir gelmez topu atamadı N'Koudou'ya. Burada çünkü oyuncu bozdu galiba, ya Ozdoev'di ya Şükürov'du. Buzdan döndü abi Salih. Tekrar kafayı kaldırdı. Sol ayakta atacak topu. N'Koudou hala boş. Abi biriniz de dönün ve hamle yapın ya. O top oraya gidecek ve N'Koudou burada, Masuaku da burada. Ne geçişi ne alanı hiçbir şekilde sahada yok gibi davrandı zaman zaman Beşiktaş'a Karagümrük ama 3-0'dan hemen sonra Caner'in bu sefer çok iyi korneri ve Diagne'nin golü geldi. Orada da Beşiktaş çok kötü yerleşti. Ve 63'te 2 hamle Ahmet Musa ve Levent'i kenara aldı Pirlo. Yerlerine abi Jimmy Durmaz ve Ebrima Kolay'ı attı. Şimdi Ebrima Kolay çok verimsiz oynadı vesaire ya da Jimmy Durmaz iyi bağlantı oldu hakikaten. Ama 63'ten sonraki, yani bu değişiklikten sonra Rosier'in 90'daki golüne kadar net bir Karagümrük hakimiyeti var. İşte Beşiktaş'ın sorgulaması gereken nokta bu. İnanılmaz yüksek eforlu bir ilk yarı. Yani süper yüksek efor. Fazlasını aldı oyunculardan Valerien Ismael fiziksel olarak, devamlılık olarak. Ama son yarım saat Karagümrük gibi bu kadar dağınık, açık, deorganize bir takıma karşı bile bu kadar oyunun üstünlüğünü vermek, yani Ersin'in çizgiden çıkardığı top olmasa Beşiktaş belki de bu kadar rahat, neredeyse hazırlık maçı seviyesinde bir maçta bile sıkıntıya giriyordu abi. Ya buraların çok iyi analiz edilmesi lazım. Hiç anlatılabilir bir yarım saat değil. Yani 25 dakika falan değil o 65-90 arası. Tamamen topu aldı oynadı Karagümrük. Ardından iki hamle daha geldi Pirlo'dan. Önce Odzoev'le Borini'yi çıkardı. Sonra da Ricci'yi, hemen de Kazım'ı oyuna atıp sol tarafa doğru. İşte zaten Ricci'ni kaçırdı gol. Ersin'in kurtardığı pozisyon. Ardından tabii bir türlü sonucu bulamayınca Karagümrük düştü düştü ve Rosier'in 90'daki golü artık maçı bitirdi ve Weghorst'tan Masuaku'yu son hamle kenara aldı. Valerien Ismael ve yerlerine Cenk Tosun'la Umut Meraş'ı atmış oldu içeriye. Esas burada tabii Berkay'la Kartal da daha öncesinde değişmişti. Bu arada Kartal oyuna girince de Salih'i Regista gibi, derin oyun kurucu gibi, Kartal'ı Gedson'la beraber pres hattı olarak rakip orta sahayı bozması için, işte Şükürov'u, Ricci'yi, Jimmy Durmaz'ı bozması için ön hatta doğru çıkarıp Salih'i biraz derinde kullandı. Pasör olarak Valerien Ismael. Yani elindeki çok rahat bir maç Beşiktaş'ın ama yine o son yarım saatte 3-2'ye gelse maç gene krize girecek. Bunun çok iyi değerlendirmesi lazım. Bir, Beşiktaş'ın kulübesi çok zayıf. Yani Weghorst'un alternatifi yok mesela kadroda. Hani Ghezzal'ı Muleka N'Koudou'yla beraber belki yerini doldurabilirsiniz birkaç maçlık ama Weghorst'un alternatifi yok abi. Zaten alkışlatmaları saymazsak oyuncu değişikliklerindeki bir oyuncu değiştirdi Valerien Ismael 93 dakikada.
Yani bunun çok iyi irdelenmesi ve kulübeye de gerekli hamlelerin yapılması lazım. Karagümrük ise bir iki hafta daha böyle giderse Pirlo'nun zaten görevine son verirler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.